Bakınca gözler kamaşır, Şeyhim Molla Burhan orada.
Seyda-i Tahi diyor ki ben Gavs'ın yanında amel ettiğim dönemde diyor bir gün bir yere gittim diyor. Dönerken diyor yolda bir çobana rastladım diyor. Çoban dedi kimsin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diyor. Dedim ki ben Gayda'ya gidiyorum. Ben Gayda'ya gidiyorum deyince diyor çoban dedi ki Nakşibendu, Nakşibendu, Nakşibend, derdumendu, derdumendu, derdumend. Yani Nakşibendi, Nakşibendi, Nakşibendi. Dertli, dertli, dertli dedi. Seyda-i Tahi diyor ki Kaddesallahu, ben o zaman anlamadım ama hayatımın sonraki dönemlerinde anladım ki o çoban salih bir zat imiş ve hayatım boyunca benim karşıma çıkacak üç tane beni çok üzen, bana dert olan üç tane olaya işaret etmiş. Yani sen üç şey senin başına gelecek ve sen çok üzüleceksin. Allah alem belki bunlardan birisi Gavs'ı kaybetmekti, mürşidini kaybetmekti. Seyda-i Tahi'ye soruyorlar kardeşler. Riyazat yok, çile yok, Kadri tarikatı gibi değil. Kadri tarikatına bir yere kapanıyorsunuz. 40 gün boyunca bir lokma bir hırka tabiri caizse. Kimseyle dünya kelamı etmeden, hiçbir insanla görüşmeden riyazet çekiyorsunuz. Oruç tutuyorsunuz, hep ibadette geçiriyorsunuz zamanınızı. Bu Kadri tarikatının bir usulüdür. Nakşibendi tarikatında böyle bir şey yok. Kendini aç bırakmak yok, uykusuz bırakmak yok. Seyda'ya soruyorlar bu yolun çilesi nedir? Bu yolun çilesi mürşidi kaybetmektir diyor.
Mürşid-i Kutbu Gavsani, Tacaseri Alemani, Rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha, Rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha.